Merhaba Umut Hocam.
Merhaba.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle sohbet etmek istememin sebebi şu anda tüm liselerinde gündemi olan 10. sınıftaki öğrencilerin 11. sınıfa geçerken alan tercihinde ne yapmaları gerektiği.
Güzel, evet.
Bu yüzden size ilk sorum, Türkiye'deki bir gencin önünde kaç çeşit akademik eğitim seçeneği vardır?
Güzel, doğru bir soruyla başladık. Şimdi 4 ana yol var. Bir tanesi YKS. TYT ve AYT'ye girip yerleştirme puanı alıp sayısal, eşit ağırlık, sözel ve dil bölümlerinden yerleşmeye çalıştığımız bölümler var. 147 tane sayısal bölüm var. 101 tane eşit ağırlık bölüm var. 63 tane sözel bölüm var. 51 tane dil bölümü var. Yani bayağı bir bölüm var. Bunlardan birini, birkaçını, belki bir kısmını hedef koyup tercih listesi haline getirip bunlardan birine yerleşmeye çalışacaklar. Bunun dışında ikinci bir yol var. Her sene Mart ayının sonlarında yapılan Milli Savunma Üniversitesi sınavı. Bu sınav, hani MSÜ diye anarız bunu kısaca. Bu sınava girerek öğrencilerimiz Karadeniz Harp Okulu'nda subay olmak için eğitim alırlar. Karadeniz ve Harp Okulu subaylık eğitimi için kız ve erkek başvurusu yapılabilir. Ama astsubay okulları için sadece erkek başvurusu yapılabilir. Bir de astsubay bando okulu var. Yani işin enstrüman çalma şan kısmının askeri kısmı. Astsubaysınız ama bir enstrüman çalıyorsunuz ya da sesinizi kullanarak ordunun orkestrasında. Üçüncü yolumuz beden eğitimi ve spor meslek yüksekokulları. Türkiye'de 41 tane fakülte var. Bunların kendi sınavları var. Bu sınavlar genelde Ağustos ayında başvuruları yapılır ve sınavlarına genelde Eylül ayında girilir. Her üniversitenin sınav başvurusu ve sınav tarihi farklı farklı olmakta ama kimisi çakışmakta. Yani öğrenci 41 tane fakültenin 41'ine de başvuramaz. Zamanı buna yetmez. İşte gözüne kestirdiği maksimum 3-4 tane okulun kendi sınavlarına başvurur. Fakat öncesinde okul der ki TYT'den, yani sınavın birinci basamağından, YKS'deki TYT'nin birinci basamağında işte benim okulum için başvuru yapman adına şu puan alman lazım der. Kimi okul 180 puan, kimi okul 200 puan gibi baraj puanları ilan eder. Bunu sağlayan öğrenciler o beden eğitimi ve yüksek beden eğitimi ve spor meslek yüksek okulunun kendi sınavına girer ve yerleşmeye çalışırlar. Orada da 4 ana bölüm vardır. Hakemlik, antrenörlük, beden eğitimi öğretmenliği ve rekreasyon bölümü. Bu rekreasyon pek bilinmez. Hani bu gösteri sanatlarındaki sahne düzeninden o gösteri topluluğunun figürlerine kadar, sahneye giriş çıkışına kadar koreografiler hazırlayan bir hem sahne tasarımı Hem de sunulan ürünün, yani oradaki gösterinin düzenlenmesiyle ilgili çalışırlar. Mesela Anadolu Ateşi diye bir dans grubumuz var. O dans grubunun sahnedeki figürleri, sahne çıkış sırası, kıyafetleri, bunların hepsi rekreasyon işidir. Beden eğitimi ve spor meslek yüksekokulları bu şekilde. Bir diğer yol da Güzel Sanatlar Fakülteleri. Onlardan da Türkiye'de 80 tane var. Onlar da BESYO'lar gibi bir baraj puanı ilan ederler. TYT ile alınan bir baraj puanı ilan ederler. Kimisi yine 180, 190, 200, 210. Bunları sağlayan öğrenciler bu okulların kendi özel yetenek sınavlarına girerler. Mesela sinema, TV, fotoğrafçılık, işte müzik, dans, seramik heykel gibi bölümleri vardır. Bu bölümlerin kendine has sınavları vardır, ortak sınavları da vardır. Genelde bu bölümlerin hepsi önce bir genel kültür sınavı yapar. Arkasından kendi alanına özgü yetenekleri test eden sınavlar yaparlar. Bu da başka bir yoldur. 4 tane yol yani var yani bu anlamda.
Anladım, teşekkür ederim. Peki bu seçim sırasında öğrenciler neyi dikkate almalı?
Çok şeyi, mesela en başta neyi dikkate almamak lazım? Kimisi arkadaşım bu bölümü seçti, ben de onun peşinden gideceğim diyor. Kimisi diyor ki annem babam bu bölümü istiyor diyor, orayı seçiyor. Kimisi bir yerden duyduğu bir cümleyle geleceğin mesleği şuymuş, ben de bunun da alanı buymuş, o yüzden bu alanı seçeceğim diyor. Böyle bir iki tane temel argümanla, kulaktan dolma argümanla alan seçimi yapılmaz bir kere. Birincisi tamam hayallerimizin peşinden gideceğiz. Kabul, burada bir sıkıntı yok. Hani neyi istiyorsak, ne bizim ilgimizi çekiyorsa, ne bizi mutlu edecekse bunun peşinden gideceğiz. Bu peşinden gideceğimiz bölüm bizden hangi becerileri istiyor? Sayısal ağırlıklı mı, sözel ağırlıklı mı? Yani işte dengeli bir ders dağılımı ağırlığı mı var? Dil becerisi mi istiyor? Sporcu beceriler mi istiyor? Sanat becerisi mi istiyor? Ya da biz işte asker mi olmak istiyoruz gibi bunları hepsini sorgulayacağız kendi içimizde. Seçtiğimiz alanın bize neler sunduğunu, ekonomik anlamda, statü anlamında, saygınlık anlamında neler sunduğunu, bizi mutlu edip etmeyeceğini, aslında bence daha çok benim o mesleğe ne vereceğimi oturup iyice etüt etmem gerekiyor. Gençlerimizin etrafında çok fazla kılavuz var. Yani rehber öğretmenlerle yetinmesinler, meslek erbaplarıyla buluşsunlar, okulların düzenlediği organizasyonlara katılsınlar. Amcası doktordur, sohbet etsin onunla. Teyzesi veterinerdir, sohbet etsin onunla. İşte arkadaşının babası subaydır, tanısın, sohbet etsin onunla. Bu mesleğin eğitimi için nelere katlanmak lazım? Hangi konularda becerikli olmak lazım? Şu yönleri zayıf olan birisi bu işi yapabilir mi? Bu işin gelecekte bir de şu da var, şöyle bir şey de var.
Aslında her saat başı bir meslek tükeniyor.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Yani gelecekte şu anda adını bilmediğimiz meslekler var.
Hı hı.
Şimdi hani müneccim değiliz ama bazı şeyleri tahmin edebiliriz. Mesela bana soruyorlar, diyorlar ki geleceğin meslekleri ne? Yani hangisinden başlayayım ya da hangisini tutturabileceğim bilmiyorum ama şunu söylüyorum. Odaklandığı konu insansızlaştırma olan her meslek dalı geleceğin mesleği. Yani insan emeğini ortadan kaldıran, insan emeğine ihtiyaç duymayan, akıllı hale getirilmiş bir takım teknolojik cihazlarla bir takım hizmetleri otomatize eden her iş bence geleceğin mesleği. Tabii akla genelde bu işin elektroniği ya da yazılımını getiriyor. Akla bunlar geliyor ilk başta. Sadece bu değil ama bu işin satışı var, pazarlaması var, tasarımı var, kitleye ulaştırma becerisi var. İşte insanların da X bir şirketin bu ürüne neden ihtiyaç duyduğunun anlatılması meselesi var. Birçok şey var. Yani birçok değişken var. Bunun dışında şu da var. Yani öğrencimiz tüm ders öğretmenlerinden tek tek onun hakkındaki görüşleri edinmeli. Öğrencimizin deneme sınav sonuçlarının bizimle konuştuğunu çok net söyleyebilirim. Bu kurumda deneme sınavlarının analizleri çok detaylı yapılıyor. Hangi öğrencimin hangi becerisi ağır basmış, ben bunu ölçüyorum.
Hı hı.
Ve her sınıf düzeyinde öğrencilerimize biz bu bilgileri yazılı bir şekilde veriyoruz. İşte sen bugüne kadar 6 deneme sınavına girmişsin. Bu denemelerdeki şu testlerden şu kadar başarı göstermişsin. Bunların hesabını kitabını yaptığımızda senin sözel becerin ağır basmış, sayısal becerin ağır basmış diyebiliyoruz. Kimisi kendi ürettiği ürünün sayısal verilerini dikkate almadan öğretmenim o size o karnede ne yazarsa yazsın ben bu bölümü istiyorum ve bu yüzden bu alanı seçeceğim diyebiliyor. Orada da şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Sen böyle toprak pistte, toprak zeminde iyi oynayan bir tenisçisin. İlla çim zeminde maç yapmaya çalışıyorsun. Ya da işte ne bileyim sen iyi bir koşucu olacakken tırmanıcı olmaya falan çalışıyorsun. Senin yeteneklerinin seni koşturabileceği bir yerde gitmektense zayıf olduğun yanların ağır bastığı bir yerde tabiri yerindeyse sürünmeyi tercih edebiliyoruz bazen. Ama şu da var tabii ki, yani karşımıza baş etme ihtimalimizin daha zor olduğu bir sorunu hedef olarak seçtiğimizde bunu aşamayacağız diye bir şey yok. Aşarız ama kimisinin 2 saatte 3 saatte hallettiği bir işi bizim belki de 10 saat çalışıp halletmemiz gerekecek. Bunları göz almak gerekiyor. Yani insan böyle yolun başındayken hayat böyle hayatın baharında sevdiği insanlar onun yanında destekleniyor, mutlu, dünya dönüyor, ruh halindeyken O yaptığı kritik seçimlerin onun hayatına ne getireceğini, ne katacağını, ne alacağını hesap etmeden tercih yaptığında, tercihinin sonuçlarıyla yüz yüze geldiği zaman hepsi aynı azmi gösteremeyebiliyor. Bir kısmı savruluyor, bir kısmı inadına, üzerine gidip kendini geliştirebiliyor. Ya da çok çaba sarf edip mesafe kat edemeyenler de oluyor. Hani merak etmesinler, en azından biz de hani ben alan seçimimi yanlış yapmışım diyen öğrencimin cayma hakkı vardır. Ve biz yaptığı tercihin sonuçlarını adım adım hem öğretmenlerin gözlemleriyle hem de öğrencimin deneme sınav sonuçlarının analiziyle yazılı notları ölçeriz. Ve yürüdüğümüz yolda üzerimize düşenleri tam olarak yapabiliyor muyuz? Yapamıyor muyuz? Ya da hangi becerilerimiz arttı, hangi sorunlarımızı çözemedik? Bunları biz gözlemliyoruz, paylaşıyoruz aylık olarak. Yani onlarımın her ay bir denemesi var. O aylık denemelerde ben bir önceki aya göre yeni işlenmiş konuları da ekleyerek kümülatif bir şekilde öğrencimi ta Eylül'den bugüne kadar işlenen tüm konulardan ölçmeye devam ediyorum. Onlar bizimle konuşuyor, onlar bize mesaj veriyor. Yani çok şey var. Hani belki röportajımızın süresi yetmez diye kısa tutacağım ama aklıma gelen ilk başlıklar bunlar.
Hı hı. Kesinlikle. Ya aslında söylediklerinizin hepsi çok doğru. Sonuçta şu anda bu tüm hayat yolunu belirleyecek öğrencinin. Bu yüzden hepsine dikkat etmeli, hepsini öncelikli tutmalı.
Bakın, evlenmek gibi bu iş. Evlendiğiniz zaman hayatınıza bir insan aldınız ve kalan insanlarla artık bu anlamda bir hayat kurmadınız.
Doğru söylüyorsunuz.
Bir insanla kurdunuz bunu ve bir ömür boyu birlikte yaşamayı tercih ettiniz. Bunun gibi bir şey meslek. Meslek nedir? Meslek farklı farklı ihtiyaçlarımızı karşılamak için her gün aynı şeyi yapmaktır. Yani ekmeğe ihtiyaç duyan birisi artık buğday ekmiyor ya da onu una çevirmiyor.
Hı hı.
Fabrikada vida sıkıyor mesela. Oradan bir para alıyor. O parayı fırıncıya vererek fabrikada harcadığı zamanı kağıt paraya dönüştürüyor. Ve fırıncının ekmek yapmak için harcadığı zamanı o kağıdı vererek harcamaktan kurtuluyor ve ekmeğine sahip oluyor. Yani insanlığın en büyük icadı ne diye sorarsanız meslek. Yani görev bölüşümü. Ben gün içerisinde birbiriyle alakası olmayan meziyetler isteyen ihtiyaçlarımı karşılamak için bu alakası olmayan konularda türlü türlü beceriler geliştirmek zorunda kalmıyorum. Bir tek konuda uzmanlaşıyorum. Sadece onu yapıyorum. Onu yaparak benim farklı ihtiyaçlarımı gideren insanların hizmetlerini, ürünlerini o kazandığım parayla satın alıyorum. Yani kağıt takası yaparak birbirimize uzmanlıklarımızın sonuçlarını, ürünlerini veriyoruz.
Hı hı.
Unutmayın bakın, yani unutmasın kimse, meslek ömrün boyunca farklı ihtiyaçlarını gidermek için her gün aynı şeyi yapmaktır. Her gün aynı şeyi yapacaksın.
Doğru. Çok doğru söylediniz.
Ve bundan keyif almıyorsan bu hayat zorlaşacak demektir yani.
Çekilmez olacaktır.
Evet.
<laughs> Peki çocuklarımızın bu yoğun sürecinde aileler nasıl bir tutum sergilemeli, nelere dikkat etmeli?
Çok zor bir konu. İşte sen şu gillerdensin, şu gillerin ailesi üyesi olduğun için sen de bu mesleği yapacaksın diyen veli de çıkabiliyor. Ya da kendi gençliğinde hayalini kurup ulaşamadığı mesleği çocuğu üzerinden gerçekleştirmek isteyen çıkabiliyor. Ya da öğrencilere uyarırken kurduğum bazı cümleler var. İşte kulak dolgunluğuyla bir iki ufak tefek argümanla bir mesleği kafasına koyup evet ben çocuğumu buna entegre etmeliyim diyebilen çıkabiliyor. Burada çocuğun ne istediği, aklından ne geçtiği, neye ilgi duyduğu, hangi konularda becerikli olduğu biraz ihmal edilebiliyor. Yani burada bizim ailelerimizin çocuğu bir şeye zorlamak yerine önüne, mesela çocuğun önüne konacak 10 seçenek varken 8'ini gizleyip ikisini koymak yerine önce onun alan seçimi için rahat olması gerektiğini, rahat olabilirsin. Hani bu senin hayatın, sen seçeceksin. Aklından neler geçiyor, bunu sohbetini yapsınlar. Ne istiyorsun sen?
Hı hı.
Neler ilgini çekiyor? Hani ilgini çeken bir şey yoksa neler çekebilir diye araştırma yaptın mı? İstersen seninle şu etkinliği yapabiliriz. Şununla sohbet edebiliriz. Yani hayatımızda teknoloji var, internet var, arama motorları var. Bunları kullandığımızda birçok sorunun cevabına ulaşıyoruz. İnsanlar oturuyorlar, sağ olsunlar. Çalışmalar yapıyorlar, video çekiyorlar, bunları yayınlıyorlar. Ve kendi tecrübelerini aktarıp bize bilgi aktarıyorlar. Yani hiç olmadığı kadar insanlar aslında bağımsız, bilgiye ulaşmanın bir sürü enstrümanı var artık. Ya illa böyle danışmanlık alacağım, para ödeyeceğim ya da bu sisteme gireceğim. Yok, hayır, bilgi bedava artık yani. Hangi, hani senin için lazım olan doğru bilgiyi nereden alacağın konusu biraz karışık. Onu bulana kadar biraz eskitmek gerekiyor. Uzman eskitmek gerekiyor.
Hı hı.
Denemeler yapmak gerekiyor. İşte YouTube'a girip yeni medya bölümünde okuyan gencin diye yazdığınızda zaten arama motoru size tamamlıyor cümleyi ve karşınıza herhangi bir video çıkartabiliyor. Onu izlediniz, tatmin olmadınız. İçeriye sığ geldi. Bir tane daha izleyin. Rehber öğretmeninize danışın. Bu mesleği, yani yeni medya dediğimiz iş nasıl bir iş biliyorsan, hangi sektörde aktifse o sektördeki ünlü isimlerin hesaplarını bul. Sosyal medya hesaplarını bul. Mesaj gönder, soru sor. Dene şansın, ne var ki bunda yani? Bilgi ulaşmanın bir sürü yolu var. Aile çocuğun işine karışmalı mı? Zor bir konu. Evlat ya bu. Yani onun canı, kanı, eti falan, hani kolay bir iş değil fakat İşine şöyle karışmalı. Tüm bilgiler analiz edildi, tüm araştırmalar yapıldı ve bizim çocuğumuzun seçtiği yol cidden çok zorlanacağı bir yol. Uyarısını yapmalı. Çünkü biz bilgimizi kendi tecrübemizle kazanmadığımızda ikna olmuyoruz. İthal bilgi insanı ikna etmiyor. Bazı şeylerin yaşanması gerekiyor. Bence biraz serbest kalmalı çocuklar. Başta bir özgür olmalılar. Zaten anne babaya danışacak, ona soracak, onun da niyetini merak edecek. Yani gelecek size, merak etmeyin yani. Rahat olsunlar velilerimiz önce. Bir gölge etmesinler. Aklına gelmeyen imkanları sunsunlar, önersinler.
Hı hı.
Enstrümanların sayısını arttırmaya çalışsınlar. Tabii ki onların da sonsuz hakkı var ya da bir söz söyleme hakkı var. Ama birbirimizi istemediğimiz şeylere zorladığımızda bunun sonuçları hoş olmayabiliyor yani.
İşin sonunda suçlamalara kadar gidiyor. Birbirini suçlamalara kadar.
Tabii tabii yani. Tabii. Bir de şey de var. Hani insan bir başarısızlığın sorumluluğunu tamamen üstlenmekten pek hoşlanmaz.
Kendisine son.
Bunu paylaştırmak falan ister.
Doğru. Hı hı.
<clears throat> Yani bir de şey de var. Hani kimisi de şey yapar böyle ileride bir muz kabuğu vardır. Oraya doğru yürüdüğünü bilir. İşte göreceksiniz muz kabına basıp düşeceğim. O görüyor orada ve basıp düşüyor yani. Ve diyor ki sebebi sensin. Yani çok hassas bir konu. Yani çocuğumuzun kiminle evleneceğini belirlemek gibi bir şey bu yani.
Doğru söylüyorsunuz. Yani en mantıklı çözüm ortak çalışmak, birlikte araştırmak ve en doğruya gitmek.
Okulda işbirliği yapmaları lazım. Okuldaki öğretmenlerin, rehberlik biriminin, danışmanın, sayısal verilerin ışık tuttuğu bilgilere biraz teslim olmak lazım.
Hı hı.
Yani kalkıp bizim çocuğumuzun bütün bir sene boyuncaki üretmiş olduğu sınav sonuçlarındaki sayısal becerisi %20'dir. Sözel becerisi %75'tir. Yok hocam ben bununla ilgilenmiyorum. Bu çocuk sayısal okumak zorunda. Çünkü biz bu çocuğu eczacı yapacağız diye ısrar ettiğinde belki de birden fazla sınava girmek zorunda kalacağız. 2 sınav, 3 sınav, 4 sınav. Olmadığı zaman ne olacak? Yaş oldu 20, elimizde hala diploma yok. Elimizde bir meziyet yok yani. Ki süreç artık teknoloji yüzünden çok hızlı yaşanıyor. Hayat çok hızlı yaşanıyor. Bu akışın gerisinde kalmamak, bu hız tarafından ezilmemek için benim genel önerim şu. Becerikli olduğumuz yere yatırım yapmak lazım. Yani yürümesi kolay yerden gitmek lazım. Bir de şu da var, hani bazı diplomalar beğenilmiyor. Adlarını vermeyeceğim. İşte bu kadar mezunu var da görüyoruz. Ya diploma o kağıt işi çözse, yani bir buçuk bölüm var Türkiye'de diplomanın işi çözdü. 1,5 bölüm. Kalanların hepsinde o gencin kendisi için hani fark yaratmak adına, benzersizleşmek adına yaptığı yatırım burada belirleyici.
Yani çok tanınmayan bir kampüsten çıkan bir öğrencinin, çok bilinen, etiketli bir kampüsten çıkan bir öğrenciyi iş hayatında yakalayıp geçmesi ihtimali var.
Hı hı.
Yani bunlar böyle milyonlarca insana örnek göstereceğim, herkesin ulaşabileceği şeyler de değil bu arada. Ama var yani böyle hikayeler. Çok da abartmayalım hani öyle bir yani 100 koşucunun bir tanesi kazanıyor, o bir taneyi biz örnek gösteriyoruz. Kime? Diğer 100 kişiye. Ama 99 kişi kaybedecek o yarışta, değil mi? Herkes o havucun peşinde. Yani şunu da bilelim hani aykırı örnekler, inadına örnekler, başta zayıf görünüyor. Mesela şey gibi Messi çok ufak tefekmiş. Bu nasıl futbol oynayacak demişler ama adam ufak tefek oluşunun yarattığı sorunları gizleyen bir oyunla onu örtbas ederek güçlü olan taraflarını ortaya çıkarmaya başardı. Elimde 100 hikayeden iki tanesi böyle olacaksa ben bunu çıkartayım yani. Hani bunda küçümsemiyorum bu anlamda. Ha, İlla sadece becerikli olduğum yoldan gideyim demiyorum. Ama burası büyük avantaj. Yani burada mesafe kat etmek, burada ilerlemek, burada kısa zamanda benzersizleşmek, böyle sivrilmek, çıkıntı olmak daha kolay.
Doğru. Haklısınız. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim şey var. Hayallerimizden peşinden giderken gerçekçi olmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Yani şey gibi rüyalarımıza ulaşmak için önce bir uyanmamız lazım. Son sözüm bu olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Sizler sağ olun.